Hayırlı olsun efendim.
Alo. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun. Şu anda soyunma odasındayız. Bütün çocuklar da duyuyorlar sizi. Ama hoparlör açık.
Gerçekten çok çok mutlu olduk.
Sağ olun.
Hele hele spiker son anları çok daha farklı şekilde anlattı.
Süper, süper. Sağ olun.
Bize bu mutluluğu yaşattığınız için başta siz, Hidayet, bütün sporcu kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Şimdi pazar günü final yine aynı yerde.
Aynı yerde Cumhurbaşkanım. İnşallah Almanya'yla final. Pazar akşamı aynı saatte. İnşallah onu da kazanacağız. Bu bizi tatmin etmez. Bu bizi tatmin etmez. İkincilik tatmin etmez.
Çok tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Bütün çocuklar da Cumhurbaşkanımıza bir alkış yapalım. Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Size selam arkadaşlar.
Hayırlı olsun efendim. Aleykümselam efendim. Allah razı olsun. Selamlar. Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz.